Çünkü burada mesela
Pahalıya satıyorlar şeylerde.
internette, çünkü bunlar yani satılan asıl yerler değil.
Evet, çok pahalı oluyor.
Asıl yerler şeylerdir. Tülü bu. Sadece tülü 18 lira. Benim bildiğim bu 5 lira filan pet shoplarda. Şimdi ise bakalım güzel bir kafes. Mesela bunda 29 lira. Evet. Şurada ucuz bir kafes bulduk. Bu tek kişilik bir muhabbet kuşu için uygun ve ideal. Bu kafesin yanında yemlik ve tünek hediyeli 29 lira 90 kuruş, yani 30 lira. Bunun kargo parasına da bakalım.
Gelmeni istiyor musun? Yusuf gelmek istiyor.
Bunun kargo parası nerede? Evet, bunun kargo parası nerede?
Ama şey boyutları küçük olabilir. 30 lira çünkü ucuz.
12,5 lira bu. Boyutları zaten küçük. Çok da büyük bir şey değil. Anca bir tane muhabbet kuşu beslersiniz.
Güzelmiş.
İki tane beslenmesi zor. Yani hayvanlar sıkışır.
Ama bir yandan da iyi arkadaşlar.
Bunun boyutları yazmıyor ama boyutları yazmadığı içinde 12,5 liraya da,
Ha. Arkadaşlar ama bir yandan da iyi çünkü çiftleşmeleri daha kısa olur. Yani uzun olmaz. Hemen çiftleşirler.
ama tabii bu geçici olarak bir kümes kafesi olması lazım. Çünkü çift kapılı değil, tek kapılı. Şuradan şöyle daha çift kapılı muhabbet kuşu kafesi de tavalı olanlardan. İyi, bence bu çekmeceli. Evet, göründüğüne göre çekmeceli arkadaşlar. Bunda şöyle bir tür, şöyle bir kafes. Altında bir ızgarası var. Bence iyi bir kafes. Şimdi ürün hakkında şeylere bakalım. Fiyatlara bakalım. Bir soru sormuşlar. Cevap sormuşlar. Merhaba, yemlik dahil ve tül beden kullanılır bu kafes için. Işığı yakabilir miyiz? Sayın yetkili merhaba, kafes yemlik dahil. Soru var ama cevap yok. Evet. Şimdi ise arkadaşlar çıkıyorum şuradan. Evet. Şimdi ise ilerliyorum. Evet. Şurada 60'a 29 çarpı 41 santim ara bölmeli 4 ızgaralı. Bu kümeslerden 2 çift besleyebilirsiniz. Bu kafeslerde rahat bir şekilde 2 çift besleyebilirsiniz.
Açma.
Bu kafeslerde neden 2 çift beslemeye uygun yapmışlar? Bunlar gayet iyi ve biz ilerleyen zamanlarda kafesten almayı düşünüyoruz. Çünkü bu kafes bayağı iyi yani.
Nasıl desem ızgaralı. Herhalde bunda da şey var. Çünkü bu evet, hem bu da ızgaralı. Tamam. Al. Şimdi ise bakıyoruz. Mesela burada iki katlı kafes büyük boy.
137 lira.
Evet, 137 lira çift tane salma. Şurada güzelmiş bak, 4 kapılı. Teşekkürler. Evet. Şimdi 4 kapalıya bakalım. 4 kapılı bu dediğim gibi iki çiftler için. Hızlı kargo, 4 tünek, 4 yemlik dahil, 4 kapılı, 4 yemlikli çift tane kafes alma, ortadan bölmeli, ızgaralı.
Yani bu üretim yapanlar için.
Üretim yapanlar için derken yani evinde zaten 5 tane 5 çift olan var, bir çift olan var, tek kuş besleyen var. Yani bu ücretsiz kargoymuş arkadaşlar. Bu da bunu da belirtelim. Bu şekilde de taksit seçenekleri var. Bakın siz iyicene. Bankart'ta, Ziraat Bankası'nda 9 taksit çarpı 11 89 107 lira. Kart finansta filan filan. Bunlar siz iyicene bir bakın. Burada bu şekilde satıldığı bölge Bilecik'miş. Buraya kadar geliyor benim bildiğim kadarıyla. Saat 6 16 öncesi alınan siparişler aynı gün kargoya verilir diyor. Yani siz 16'dan sonra aldınız, yani ben bu saatte aldım. O zaman bu biraz geç kalır. Alt plastik tabla kafes bağlantı mandalı oluyor. Burada dediğim gibi aynı şeyi gösteriyor. Altı ızgaralı telli üstten görünüm. Evet, böyle bir tabaka alt plastik tablosu var. Şöyle bir güzel bence. 100 lira da iyi yani. 100 liraya çok iyi bence. Çünkü iki tane kuş besleyebilirsiniz. İki tane şov jumbo çifti aldığınız zaman yani yaklaşık 1,5'a kadar çıkıyor diye biliyorum şov jumbolar. 600 liradan başlıyor, 1,5'a kadar çıkıyor. Bu buçuklar da vasıflı olan kuşlar. Vasıflı olan kuşlar da nasıl bir seçeneği var? Yavrularını gene daha pahalıya satarsınız. O yüzden bence benim bildiğim öyle. Ortanın bölümü çift tane diyor. 76 lira falan diyor.
İstesem sana
Şimdi tek kapılılara bakalım. Tek kapı. Çift kapılı, tek çift için bakalım Petrox.
Sıkarsam öldürürsün bak.
Ama onun tamam.
Gel.
Serdar doğru düzgün durun. Evet,
Ne var? Sabaha kadar.
Dayank iki kapalı kubleli muhabbet kuşu kafes çift renkli. Çift renkli. Yeniden yükleyelim. Öyle internet çekmedi. Yeniden yükleyelim.
Dur dur. Dur ben toplayacağım. Sen anlayamadım.
Yeniden yükle. Herhangi bir şey çıkmadı. Neyse biz ilerleyelim. Çift kapılı.
Evet. Şu güzel bir kümes. Ha, durun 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 durun. Ha, bu. Ha. Yani şöyle bir kafes isteyenler de olurdur büyük ihtimal. Oluyordur büyük ihtimal. Şimdi ise şöyle bir daha demin lüks güzel bir kafes gördüm. Lükse benzer.
Oo, 90 lira ucuzmuş aslında yani.
Ha. Kaçlı? Bir kuş için en ideal kafes diyor.
Kafesi yemlik, suluk, tünek dahil kampanya.
Bir kuş için en ideal kafes diyor. Bence bir kuş için şöyle bir kafese verilmez. Yani bu sultan papağanı için sanırım. Yani küçük hatta sultan papağanı için. Muhabbet kuşu için normal gibi bir şey. Ama muhabbet kuşu şimdi